Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte uzun bir aradan sonra GTA Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kurban Bayramı'ydı.
You moron!
Ondan dolayı videolara biraz ara verdik.
What were you thinking? Do you realize what this means? We could all be sunk.
I don't know, the timer must have got screwed. That place was wired to go up like a fireworks factory.
Ha bu şey herhalde.
And somebody tipped off the cops, but everything
What's the problem,
Alışveriş merkezine gidiyorduk.
fell apart.
fellas?
Mike was supposed to torch some place in the mall, but he screwed the fuses, and now the cops are crawling all over it.
I'm sorry.
We gotta get our stuff and get out of here.
Relax, both of you. Let me think for a second. Tommy Vercetti just doesn't cut and run. The cops are going to be going over that building with a fine-tooth comb, right? But that takes time. We got to go in and torch that place ourselves.
Yeah, but
No one but a cop could get within a mile of that place.
So we go as cops. We got to get uniforms and we're going to need a squad car. All thanks to you, Mike.
I'm sorry.
I got it. All we gotta do is lure the cops in with the finger, put them in a locker, and jump them.
Good plan. Let's go.
All right.
Hadi bakalım. Mike ne ara geliyor ya?
Hey, Lance, let's get the cops' attention.
Hadi gidelim. Evet. Arkadaşlar bu arada yani abone dilenmek gibi olmasın ama yani videolara ilginiz çok güzel, teşekkür ederim ama abone de ona rağmen çok az geliyor. Şöyle bir kanala abone olursanız beni cidden çok mutlu etmiş olursunuz. Yanında bir de yoruma dur. Videoyu da beğenirseniz yanında çok makbule geçer. Teşekkür ederiz şimdiden. Video yapmayı da unutmuşum ya. Hoppa. Hop. Dayı nereye gidiyor? Şimdi aranma seviyemizi arttırmamız gerekiyor. Ki polisleri çekebilelim buraya. Onun için de çok güzel bir plan biliyorum. Zaten bizim şu arka taraf şey. Arka taraf mıydı? Yok lan, arka taraf değil, ön taraftı. Aha hiç.
Now that got them really irritated.
Hadi gel. Gel gel. Gel arkadaşın da gelsin. Sadece sen mi vardın bu araçta? Şurada şey vardı. Polis istasyonu vardı. Oradan polis çekecektim ama gerek kalmadı. Gel. Heh. Gel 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 gel. Gel. Diğeri de gelsin. Hadi. Bak. Gelsen şuraya.
Gel gel. Oğlum sen gerizekalı mısın? Elimizdeki polisten de olduk. Gel.
Give up, you prick.
Gel. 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 Hadi bir taneniz daha gelsin. Hadi. Biriniz girsin. Heh, tamam. Az önceki gerizekalı Rens
Tie him up and gag him.
Ooh, fits perfectly.
adamı öldürdü.
Bit tight around the crotch, though.
Oh, yeah, mine too, mine too.
Tamam. Şu arkada da polis arabası vardı. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Can aşırı az. Şurada bir yerde şey olması lazımdı. Eczane olması lazım buralarda bir yerde. Heh, şurada. Şuradan ben bir canı fullleyeyim. La market burası. Oyunda market mi var ya? Bin. Oğlum nerede eczane?
You think that's funny, asshole?
Heh, şurada. Tamam, şuradan can aldık. Bin. Bir yerden de armor alacağız. Acaba oradaki silahçıdan mı? Yok ya. Boşu boşuna para vermeye gerek yok. Bir tane yer biliyorum, oradan alacağız. <clears throat> Arabanın da şaftı kaydı, harika. Şu anda saat 11 olduğundan çok fazla ses çıkaramıyorum. Az daha vuruyorduk. Oğlum nereye gidiyorum ben? İki teker bonusu mu? Şuradan. Şöyle geç.
Huu. Hayır hayır hayır. Kaç kaç kaç. Kaç. Lance kaç. Tamam. Şuradan da armorumuzu alalım. Tamamdır. Ya İlla SWAT aracına mı bineceğiz? Ha, bu da kilitli. O zaman mecbur ambulansla şey yapacağız. Gel. Gel Lance hadi. Heh. Boşu boşuna vakit kaybettik işte. Ne anlamı var?
Easy, brother. No cop drives this bad.
Ha. Geç kaldık işte. Böyle bir şey de ilk defa yaşıyorum ha. Hadi yüklen, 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 yüklen. Koş, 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 koş. Koş. Koş, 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 koş. Lance geride bıraktım. Çok da umurumda Lance şu anda. Kur.
Okay, timers are set. 5 seconds and ticking.
Kurdum zaten. Heh. Hadi bay bay. Görüşürüz. Lance nerede? Pompalısı var adamın. Lance neredesin? Lan sıksana. Ben bunların hepsiyle uğraşamam. Çık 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 çık. Lance geride bıraktım. Dur.
Ne alt yiyeceğim ben şimdi? Şunların arabasından birine bin. Hadi bay bay. Görüşürüz. Allah'ım ben bu görev niye bu Allah. Çık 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 çık. Koş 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 koş. Geber geber de. Koş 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 koş. Hayatımda yaptığım en saçma görevlerden birisi. Yapamadım da zaten.
You moron! What were you thinking?
Okay, Lance, let's get the cops' attention.
Şu Infernus'u al. Hadi. Hadi hızlı olmamız lazım. Hadi. Hey Allah'ım ya. Hadi hızlı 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 hızlı. Tövbe estağfurullah. Hay Allah.
You still ain't learned to drive.
Ya. Neyse bir şey yok, bir şey yok. Ay seni de.
Now that got to really irritate.
Neyse. Bir iki dakika sonra yapmamız gereken şeyi şimdi yaptık. Ya. İki çarpmaya araba mı patlar Allah'ını seversiniz. Ver şu motoru. Bin.
They still let you drive, pal?
Şurada. Hadi. Polis. Polis gel, tamam, bir tanesi geldi. Diğeri de.
Damn, too much moonshine again.
Diğeri de nerede?
Where the hell am I?
Hadi. Hadi polis mi yok koca şehirde? Hadi. Havaya ateş falan ediyorum hadi. Gel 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 gel. Diğeri de nerede? Gel.
Ouch! I felt that.
Ya. Gel. Ya.
Lan sen gerizekalı mısın? Bayılmış numarası yapma. Hadi polis. Hah. Gel. Hah hadi. Sen gerizekalısın gerçekten.
Tie him up and gag him.
Ooh, fits perfect.
Bit tight around the crotch, though.
Oh, yeah, mine too, mine too.
Hadi. Hadi. Hadi gel bu sefer. Hiçbir şekilde. Şurada zaten şey vardı. Hastane vardı. Oradan da hemen can alacağım. Gene bir tane daha zırh alayım. Ne olur ne olmaz. Çok hızlı. Al şunu. O. Arabaya geç. Hadi. Hadi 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 hadi. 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 Bin. Hadi. Dayı selamünaleyküm.
Remember, smile at the other cops.
Hey there, officer. Nice badge.
Real smooth, Lance.
Dayı selamünaleyküm. Ben bombaya baktım.
Okay, timers are set.
Tamam.
5 seconds.
Kaç. Adam 5 second mı dediği şey olmadan, ara sahne olmadan direkt. Şuradaki silahı alayım ben. Oradaki de alayım. Hadi. Lens hadi. Memur Bey selamlar. İyi, iyi mesailer. Hadi bay bay. Huu, gözümün önünde araç spamlandı. Harika. Hadi bakalım. Hop bir tane daha. Hop birkaç tane daha. Hoppa. Hop bir tane daha. Huu. Şunu da alalım. Hop memurlar selam.
Hoppa. Tamamdır. Çekil. Çekilin. Hop. Harika kaza. Şöyle hoppa. Mükemmel kaza. Evin önüne geldik. Işık tutuyorlar. Ve geldik. Tamamdır. Vercetti konağı tamamlandı. Vercetti konağı günlük 5000 dolar gelir elde edecek. Harika. Şimdi ilk yapmamız gereken şey düş, tamam. Şimdi yapmamız gereken şey şunları yapsak mı acaba? Love Fist görevlerini falan yapsak mı? Bence hepsine bir bölüm ayıralım. Mesela Malibu'ya bir tane görev. Bunu şimdi yapacağım. Mesela bu ne denir? Neydi bu? Cortez miydi? Yok, ne Cortez'i şey. Cortez şeydi. Bu adamın ismini unuttum. İşte onu yapacağız. Bir de bu adamın ismi neydi? Kent Paul. Ha, Kent Paul'un görevlerini de başka bir bölümde yapalım. O yüzden şimdilik şuna gidelim. Çekil. Ve en sevdiğim görev de kesinlikle şu olacak. <laughs> Ya oraya şey yapma. Waypoint atma, dur. Woo, oyun çok güzel kastı. Şöyle hoppa, güzel uçuş. Hoppa. Çek. Ya ne yapıyor? İşte bak şu sarılı, şu bir dakika dur. Şunun yüzünden bütün trafik birbirine girdi. Woo. Şöyle hoppa.
Telefon.
Tommy, it's me, Lance. Keep your mouth shut there, Tommy, because I ain't got no time to talk. I ain't interested in what you gotta say. Why should I be? You don't care about me, do you? You gotta look after me a bit better. Give me a spare slice, you know? Hey, Tommy, man, look, hey, I'm sorry. It's just that people patronize me all my life, treat me like a little kid. My brother would do that. Please, man, don't do that. I gotta go.
Bu Jack Lance şimdiden bizi satma sinyallerini vermeye başladı.
Circumstances force a hasty departure, amigo.
Şartlar beni acilen kalkmaya zorluyor amigo.
What's the problem? The French want their missile technology back, and after that last incident, I feel it is time to find safer harbors.
Wouldn't it be safer to fly?
I'd be dead before I reach check-in. Besides, I need to get my merchandise out of the country.
Need another gun?
You, my friend, are worth 10 guns. <laughs>
Şimdi bizim bu arkadaş ülkeden kaçmak için şu anda yola çıktı ve peşlerinde muhtemelen Fransızlar var. Aynen. Bunlar. Bu bölümü acaba bugüne yetiştirebilir miyim ki? Ve benim elimde niye katana var sorgulamayacağım. Şöyle. Şöyle. Şunun mermisi daha fazla. Bunu da sıkayım. Ne oldu? Ha. <laughs> Adamları galiba çok erken öldürdüğümden hemen diğer sahneye geçti herhalde. Aynen. Şimdi ön tarafa geç ve albayın yatını koru. Tamam. Şöyle çömelerek. Şu taraftalar. Çaktırmadan az daha düşüyordum. Gene düşüyordum.
Heh. Diaz'ın artık bizim malikane oldu ama malikanede bir tane sniper vardı.
Oh my God, they've got a helicopter!
Helikopter. Nerede? Şu silahı ben boşuna bu zamanlar için saklamadım. Şimdi muhtemelen askeri helikopterle gelecek adamlar. Yok. Niye bir tane daha helikopter geldi? Tamam. Sen nasıl istersen.
Oh, shoot the helicopter!
Shut the helicopter. Ne yaptım az önce ben? Heh. Evet. Ne oldu o helikoptere? Tak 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 tak. Aslında o adamı vurabilsem ki vuramam. Heh. Şimdi şunları temizlememiz gerekiyor tabii ki. Tamam. Bitti. Ya Allah'ım, ben frame limit'i kapatmayı unuttum. Of.
Tomas, you have protected and served me well.
Thomas beni korudun ve hizmet ettin.
But now you must leave us before we reach the open seas.
Fakat açık denizlere varmadan önce bizden ayrılman gerek.
I will lower my personal launch.
Teknemi suya indireceğim.
Keep it, my friend. A token of my gratitude.
Sakla onu dostum. Minnettarlığımın göstergesi olarak.
One more request. While I'm away, could you keep an eye on Mercedes for me?
Tabii ki.
I think she could look after herself, <laughs> but sure, I'll keep an eye out.
Gracias, amigo. Hasta luego.
Adios, amigo.
Evet. Cortez'i de ülke dışına çıkardık ve hemen şu frame limit'i açayım. Heh. Şöyle konağa gidelim. Ve videoyu bitirelim. Ve bu nasıl bir göl yapısı?
Muhtemelen tekneden indikten sonra beni Kent Paul arayacak muhtemelen. Orada da bir beyaz toz vardı ama şöyle hoppa. Kent Paul arıyor muhtemelen.
All right, Tommy, it's Paul.
Heh.
I just heard from a mush that you've been a real naughty boy. Somebody's taken offence to you acting like the big guy all of a sudden, giving it the big shot thing. Well, don't say I never warned you or nothing. Boasting is a mug's game, son. Anyway, I heard there's some price been put on your head and someone's gonna have a crack at you, so watch yourself. And remember me, mate.
Yani burada galiba benim anladığım kadarıyla Lance seni satacak, dikkat et diyor herhalde. Şey neredeydi? Heh.
I hate that woman.
Diğer taraftaydı sniper.
Forget about it.
Evet, şimdi sniper'ı bulabilecek miyim?
You're gonna love this. I never asked your sister out, man.
Heh, buldum. Şimdi buradan nasıl tekrar çıkacağım?
What's going on?
Aslında bir dakika.
Today, man.
Heh, şu yoldan da girebiliriz konağa.
Myself, Mario, take it easy.
Burası da neymiş böyle? Ha, burası direkt şeye giriyor herhalde.
I hate that woman.
Burada niye böyle bir mahzen var inanın bilmiyorum.
Şuradan da içeri girebiliriz. Versettik ona. Neyse. Bu videoluktan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.